Elvis Lemeş, Srebrenitsa soykırımına on yaşında tanıklık etti. Soykırımda ailesinin neredeyse tümünü kaybeden Lemeş, yıllarca çocuk esirgeme yurdunda kaldı. on altı yaşına geldiğinde doğduğu topraklara geri döndü.
Vratio sam se u Srebrenicu
iki bin bir yılında Srebrenitsa'ya geri döndüm. Burada evlendim. Kendi ailemi kurdum. Bugün eşim ve çocuklarımla birlikte yaşıyoruz.
otuz altı yaşındaki Lemeş, beş çocuğu ve eşi Sırbistan sınırındaki köyde yaşayan tek aile.
Hemen arkamda bulunan dağ Sırbistan ve biz de şu an Sırbistan sınırındaki Kraljevoda köyündeyiz. Srebrenitsa soykırımında ailesini kaybeden Elvis Lemaş, soykırımın ardından doğduğu topraklara geri dönüp beş çocuğu ve eşiyle birlikte yaşam mücadelesine devam ediyor.
Elvis Lemeş, en büyük kazancın emek verilerek elde edileceğine inanıyor.
Slušaj, ništa nije.
Yapacağına inandığın hiçbir şey zor değildir. İnsan kendi emeğiyle kazanmalı ve bununla yaşamalıdır. Kimsenin hakkına girmeden helalinden kazanabiliyorsan bu en büyük kazançtır.
To je naj, najuspješnije kod čovjeka.
Hayvancılıkla uğraşan Lemeş'in en büyük destekçisi çocukları.
Idem u školu u Srebrenicu.
Okula gidiyorum. Boş vaktim olduğunda babama yardım ediyorum. Hayvanlara bakıyor, otları biçiyorum.
Košenje sijena i tako.
İlkokul öğrencisi Abdülaziz, arkadaşlarıyla birlikte oyun oynamak istediği zaman on altı kilometre yol gitmek zorunda.
šesnaest kilometara su.
Bize en yakın mesafede olan arkadaşlarım on altı kilometre uzaklıkta. Birlikte oyun oynamak istediğimiz zaman bu yolu gitmek zorundayız.
yirmi altı yıl önce gerçekleştirilen soykırımdan geriye gözü yaşlı kurban yakınları kaldı. Saliha Osmanoviç iki oğlunu ve eşini soykırıma kurban verdi.
I narod je svud krenuo.
Soykırım arifesinde bütün siviller yollara düştü. Kim nereye gidiyor belli değildi. Ben güvenli bölge ilan ettikleri fabrikaya gittim. Eşim Ramo ve oğlum Nermin orman yoluna gitti. Dönen olmadı. Kimsem kalmadı.
Tako da nima, nemam nikog.
Ölüm yolu olarak bilinen bu yol Ramo ve Nermin'in de sonu oldu. Ramo Osmanoviç Sırpların eline esir düştü.
Nje, on je njemu rekao,
Sırplar eşime zorla oğlum Nermin'i ve yanındakileri çağırttı. Hepiniz buraya gelin dedirtti. Bu çağrı hepsinin sonu oldu.
Sırp askerler tarafından esir tutulan Ramo Osmanoviç'in son görüntüleri yürekleri sızlattı.
Ramo Osmanoviç oğluna son kez haykırdı. Sırplardayım, buraya gel, burada güvendeyiz diyordu. Çaresizce oğlunu ölüme çağırdı. Yaşanan trajedinin unutulmaması amacıyla Ramo Osmanoviç'in anıtı başkent Saraybosna'daki şehir merkezine yapıldı.
Ailesindeki tüm erkekleri soykırıma kurban veren yetmiş yaşındaki Osmanoviç, Srebrenitsa'da tek başına yaşam mücadelesi veriyor.